Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne videosu çekiyoruz Naz, söyler misin?
Roblox karakterleri çizmece.
Evet arkadaşlar, az önce canlı yayın çekiyorduk, yarıda kaldı.
<laughs> Durduruldu.
Durduruldu, nedense anlayamadık. Şimdi biz kartlarımızı seçtik. Naz'a kart al, bana şövalye.
Şövalye.
Arkadaşlar bir süremiz var, beş dakika.
Şövalye, şövalye. Şövalye değil.
Şurada da dakika.
Ya bu yirmi altı olunca zaten olacak işte, yapalım ya.
Evet arkadaşlar, ben başlıyoruz. üç. Dur Naz, uçları yapmadım. Bir de siyah, bir de hemen bir de hemen siyah hemen.
Ya o arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün okula geç kalacağız.
Size selam.
Tabii siz izlerken biz çok uzaklarda olacağız.
Ne alaka?
Sokakta olacağız.
Bayağı uzaktaymışız yani.
Naz, kaç like gelir buna?
Bilmiyorum.
Bak en çok benim rekor like'ım dört yüz elli altı. Bu videoya da bir yüz like gelir. Sence gelir mi? yüz like gelirse ne yapıyoruz Naz?
elli.
Bunu sokakta çekiyor muyuz? yüz like gelirse.
Hı hı.
yüz like gelirse bunu sokakta çekiyoruz be. Hatta hangi karakterlerle? Futbol.
Hayır.
En zoru. Futbolcu kartlarıyla. Tamam mı arkadaşlar? Hadi bakalım. Ben Naz'ın kağıdına bakacağım. Öncekinde o şövalye yapmış. İşte ona bakacağım.
Yok.
Hadi. Başlıyoruz arkadaşlar. üç, iki, Naz bak.
Al şu kartı ya.
yirmi iki, yedi olunca üç, iki, bir başladı bro.
Ne yapacaktım kartı al.
Brawl Stars'a mega kutu açtık. Altı.
Ya ben kediye benzedim.
Naz ben şövalyeyi çok iyiymişim, onu anladım. O sırada Naz, Ahmet abi onun adı şövalye değil.
Şövalye. Şövalye.
Naz bu sayede sen nasıl çizdin kızım bunu?
Mega kutu açtık altın yallah. Gross. Bak.
Çok kötü ya çiziyorum.
Şimdi ne yapacaktık lan bacak?
Sil sil ya şunları sil. Naz sence
İnşallah Hira izler bu videoyu. Çok güzel çizimin olduğunu biliyor çünkü.
ben izlemem. Ben bu videoyu arkadaşlar yüz like bak, hatta şöyle bir hedef koyuyorum. yüz like gelirse
Sokakta bunu arkadaşlarla çizeceğiz.
sokakta, yüz elli like gelirse eğer terasta.
Ya teras basit ya.
Terasta en zoru. Terasta yüz elli like gelirse.
Ya teras basit, ne zoru.
Yani toplam yüz elli like geçerse ikisinde hem sokak hem terasta çekeceğiz. Hadi bakalım. Like'ları bastırın. İstiyorum.
Mega kutu açtık altın.
Bak Rose, bak bak.
Arkadaşlar benim bir klasik çizimim var.
Ben bitirdim. Ben bitirdim, boyamaya geçeceğim.
What? Kızım senin bu özelliğin ne?
Vallahi bitirdim. Bitirdim.
Arkadaşlar benim.
Şey var mı sarı?
üç dakikamız var.
Okey okey ben bitirdim ya.
Abi ben ben bitiremem ya.
<gasps> Yırtıldı ağzı.
Benim çizimim çok kötü olduğu için arkadaşlar herhalde yine bunu da kaybedeceğim.
Şu şunu şunu karıştıracağım.
Nasıl sen? Sarı nerede? Sarı sarı sarı. Şöyle şu ucu sarı.
Kanka dur dur. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Mega kutu açtık altından bak.
Biraz iki dakikamız kaldı.
Tamam ben bitirdim ya. Net.
Ben çok zor ya yapacağım.
Şimdi şunu şöyle karalayacağım. Üstünden de lacivertle geçeceğim. Tamam okey yani benim bitti.
Acele olduğu için arkadaşlar tam bitiremiyorum. Yani çocuk gibi bir çizimim olabilir. Ee, siyah siyah. Nasıl siyah hangisi?
Yani sen bulursun oradan.
Bakayım. Bu kahverengi. Bu siyah olmalı.
Benim bitti.
Naz yirmi beş. Bence bitiren saysın.
Beş.
altmış dakika, altmış saniye.
Ne alaka?
Yani bir dakika saysın.
Ben saymam.
Say.
İki dakikamız var.
Naz ya. Çok zor.
Ben Allah şövalyemi güzel çizmiştim. Dur bakayım şuraya da Naz yazacağım. Naz.
Şöyle bir taktiğim var. Üstünden azıcık da sarı geçince
Naz.
benzedi bence şövalyeye yani. Naz bir dakikam kaldı valla. Naz bak yirmi yedi olunca saate dikkatli ol. Bak yirmi yedi olunca beni uyar. Şimdi ben buraya kafamı yoracağım.
otuz saniyen kaldı.
Ayaklarına zaman kaldı.
Ve bir yirmi saniye. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz,
Tamam ben bitiririm ki. Arkadaşım ben bitiririm. Naz dur be.
on bir.
Ben Galatasaray taraftarı çizdim ya.
O sırada ben on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Bitti. Dakika yirmi yedi Naz.
Bitti işte.
Kötü oldu değil mi?
Yemin çok güzel.
Ya arkadaşlar güzel değil. Neyine güzel ya? Neyini beğeniyorsun?
Aa, bir de bana bak. Benim. <laughs> Bu benim. Hiç benzetemedim.
Ben göstereyim.
Naz bence çok iyi benzetmiş.
Ya o kadar da benzemedim.
Koy şu köşeye. Elendi. Şövalye artık gelmişsin.
Ben başka bir karakter çizeceğim ama arkaya geçeceğim.
Hayır arkaya. Naz gel. Arkadaşlar ya. Bazen çok yoruluyorum abi.
Ben kazandım.
Bana böyle bir kolay şey gelsin.
iki sıfır iki sıfır. Oy pardon. iki sıfır.
Naz seç. Bakmayalım. Hiç bakma. Oraya koy arkadaşlar da bizlerle görsün. Ben de bir tane seçiyorum. Arkadaşlar hile yok.
Yok.
Bir, iki, üç.
Ay benimki basit.
Nasıl sana istediğim, ben senin sana çıkanı istemiştim ya.
Mono. Ay değiştirdin mi?
Yo, benimki daha kolay.
Mono.
Bu Roblox'un klasik karakterlerinden biri. Bye.
Mono, mono. Mono, mono.
Bir. Az.
Hı.
otuz üçte bir, iki, üç. Başla. Hemen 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 çizelim.
Şimdi nasıl çizeceğim?
Şimdi şöyle bir kafa. Çok kötü bir kafa oldu. Benim kafam çok düz bir kafadır. Sen şu saate bak lan. Sen şu saate bakıyorsun. Naz ben güneşten hile alabilir miyim?
Nasıl yani?
Şöyle güneşe basacağım. Buradaki şeyi çizeceğim.
Ben öyle çiziyorum. <laughs> Ay şaka şaka. Tamam. Bundan sonra çizme.
Tamam arkadaşlar ben... Ya lan seninle konuşarak bir dakikam boşa gitti ya.
Sikir! Arkadaşlar kamera gitti.
Kamera, kamera, kameramız gitti. Uy gidi kameramız gitti.
Ayaklarını dengelesene.
Sizi ben, sizi ben bırakmam. Ama herhalde bırakacağız maalesef. Az şunu al. Sen de gele ya.
Hayır.
Ya benim senin yaptığın çizimse benim yaptığım de.
Bir şey değil. Sen çizemiyorsun.
Naz yaptığın ayıp. Bana bir dakika ekstra süre istiyorum.
Hayır.
Naz, Naz şunu yap abim ya. Heh oldu.
Ya var ya. Ha.
Tamam tamam tamam. Arkadaşlar.
Benimki olacak bence. Mono'yu ben çok güzel çizeceğim.
Şöyle bir ağızları var. Okey. Şurada bir çantası var.
Çok kötü bir yüz yaptı.
Arkaya doğru gidiyor. Şimdi. Şuradan da kolu hemen geliyor. Şöyle. Şöyle eli. Hı.
Naz benim çok kötü oldu.
Şöyle belli oluyor. Sonra şurada şöyle bir kıyafetinin bellisi var. Gene şurada bir çanta.
Buna buna ver, buna buna ver.
Şu an süren gidiyor biliyorsun değil mi?
İki dakikamız kaldı. İki dakikamız kaldı. Ben boyamayacağım.
Ya ben kesin kazandım ha.
Ben resmen ben kazandım sana. Sana bu turu rahmetmem. Hemen boyamaya geçiyorum. Hemen boyamaya boyamaya. Ben bir boyama insanıyım.
Siyah ver.
Bana ne, bende sıra ya.
Ben de şu kahverengiyle boyayayım o zaman.
Nasıl oldu?
Arkadaşlar bana siyah vermedi. Şimdi kart.
Bana ekstradan bir dakika vermen lazım Naz.
Bana ne?
Naz ne bana nesi? Ya Naz ben kamerayı düzeltmekle uğraştım arkadaşlar. Naz şu anda şeylik yapıyor. Naz neylik yapıyorum.
Neylik yok.
Açık mavi ver. Ya sen yerine koymuyorsun ki. Bu hile bence.
Bana ne? Siyah nerede?
Koydum yerine.
Ya sarıyı almışım. Ver siyah. Kartım düştü.
İki dakika. Bir, bir dakikamız kaldı Naz.
Şurada şöyle yine çanta var.
Ya, boyama bir insan işidir yani. Ya kahverengiyle boyuyor yönteminden.
Sen.
Bu turu ben aldım arkadaşlar. Kimseye yar etmem bu turu.
Ben aldım.
Kahverengi. Kahverengi.
Mor.
Bitmeye az kaldı Naz.
Ben yendim ki. Bitti.
Tamam dakikaya bak Naz.
Hayır.
Mor.
Kırmızı, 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 kırmızı.
Arkadaşlar.
Bitti benimki.
Benim de bitti. Naz ilk önce şu boyaları yerine koy. Koy. O keçelileri de yerine koy.
Ben keçeli hiç kullanmadım bu sefer.
Evet arkadaşlar.
Açıyorum.
Bugün açtım.
Açıyorum. Açtım.
Naz bu kadar güzel yapacağını tahmin etmedim. Bununki cadıya benzemiş monoyu ya.
Yo güzel oldu.
Bugün okula geç kalacağız.
Bir de benimkine göster. Bir de benimkine göster. Arkadaşlar ay, yanlış tane onu.
Tamam Naz kazandı. Tebrik ederim Naz. Bu videoda burada sona eriyor.
Yani benim işim resim.
Ne?
Resim benim işim dedim. Ve burada da su kişi var. Ahmet abime yapacaktım.
Evet arkadaşlar.
Videodan sonra devam edeceğim.
Görüşürüz.
Kaybetti üç sıfır.
Üçler bizi bırakmıyor. Hadi görüşürüz.
Bye bye.